Akif Beki, Karar Gazetesi. O ne laftı yarab öyle? Seçildikleri partiden istifa edenler ahlak gereği milletvekilliğinden de istifa etmelidir derken ve milletvekili transferini zorlaştıracak bir yasal düzenleme getireceklerini söylerken AK Parti transfersiz de durmuyordu. Her hafta grup toplantısında C H P, İyi Parti ya da Saadet'ten seçilmiş bir belediye başkanını ne yapıp ne edip törenle saflarına katıyorlardı. İlkeli ve tutarlı siyasetin o güne kadarki en yüksek zirvesiydi. Daha yukarısına çıkılamamıştı. Siyasi tarihimize geçecek bu başarı ancak başka bir rekorla unutturulabilirdi. İki yıl sonra o rekoru yine AK Parti kırdı. Ordu'da FETÖ cuntasına yer açılırken AK Parti'nin alet edildiği Ergenekon kumpasıyla önce hapse sonra da C H P'den meclise giren eski teğmen Mehmet Ali Çelebi'yi törenle kendine transfer etti. Everestvari bir dürüstlük abidesi dikmek gibiydi. Son noktaydı. Bu artık aşılamazdı. Ama bu kez bir batında her biri diğerini aşan üç rekor birden kırılmıştı. Birinciliği hangisine vereceğinizi şaşırıyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüde Çelebi'ye çocuk sayısını sormuş, bir cevabı alınca az bulmuştu. Burası standart. Rekordan rekora koşan devamındaki diyaloglar. Çelebi yanlarındaki eşini göstererek kariyer yapmaktan daha fazlasına sıra gelmediğini belirtiyordu. Erdoğansa bir kadının asıl kariyerinin çocuk yapmak olduğundan giriyor, eşine dönerek yaşının geçip geçmediğini kurcalıyor ve ulusalcı Çelebi'yi kalbinden yaralayacak şu son vuruştan çıkıyordu. Sayıları arttırmak lazım. Bak P K K'nın beş tane, on tane, on beş tane var. Perde herhalde daha önce hiç böyle yıkılıp viran edilmemişti. iki bin yirmi Türkiye'sinde Cumhurbaşkanı kadının işinin çocuk yapmak olduğunu söylerse bu kolay unutulmaz deseniz, hem de herkesin önünde kadının yaşını sormasının hatırı kalıyor. O daha mı unutulmaz deseniz, turbon büyüğü arkadan başını uzatıyor. Bu kez hatırı ne olacak? Çok çocuk yapan P K K lafı hangi toplum kesimindeydi? Sorusu öyle böyle değil, unutulur mu? Ama birbiriyle yarışan bu unutulmazlar, geçmişin unutulacak gibi olmayan nelerini unutturuyor, farkında mısınız? Ne o pragmatizm, ne bu oportunizm, ne de şu popülizm. Ötesi yok. Sanılanın en kralının bile pabucu atıldı şimdi dama. Eskilerden örnek vermek istedim. Fakat nafile, aklıma dahi gelmiyor. Bakın nedense boş. Siyasette dün dündür, bugün bugün. Tekkeye mürit aramıyoruz. Siyaset yapıyoruz anlayışının bu son rekorlarını aratmasın. Unutturacak yeni rekorlar kırdırmasın Allah.
Sedat Peker yasası mı yani? Dezenformasyon yasasının bir sansür yasası olmadığını anlatmakla görevli AK Partililer dillerinin altında ne saklıyor? Ağızlarındaki baklayı çıkarmıyorlar ama anlattıklarına bakınca tam diyemedikleri, adını koyamadıkları bir şey olduğu anlaşılıyor. Mahir Ünal, önümüze yirmi dokuzuncu madde sürülüyor. Burada sansür nerede? Haber verme amacını aşmayan paylaşım suç kapsamında değil diye çıkışıyor. Ve şöyle üsteliyor. Biz burada dezenformasyonu tartışıyoruz. Dezenformasyon tek başına yalan söylemek, karalamak değildir. Yine Ahmet Özdemir, bu suçun muhatabı basın mensubu olamaz cümleleri kuruyor. Hiçbir gazetecinin halkı galeyana getirecek bir yalanı bile bile haber yapmayacağına inandığından, ancak farz edelim ki böyle bir haber yaptı, T C K iki yüz on sekizde özel hüküm var. Basın mensuplarının fikir açıklaması ceza kapsamında değildir diyor. Bilerek halkı yanıltsa, bir yalanı yaysa bile gazeteciye karşı işletilmeyecekse, yalan haber ve karalayıcı yayınları kapsamayacaksa, velev ki asılsız, yanlış veya çarpıtma olsun, gazetecinin haberini paylaşmak ve yaymak da suç sayılmayacak demektir. Dezenformasyona girmesi için başka şartlar aranacak. Doğrulanmamış bir bilgi olması yetmeyecek. Gerçi Amerikan Dışişleri bize anlatılanların kendisinin dezenformasyon çıktığını iddia ediyor ama A B D'liler A B yetkililerine de böyle sunmuşlar güya düzenlemeyi. Kime karşı, neye tedbir öyleyse bu düzenleme? Sedat Peker'e önlem mi? Seçim üzeri olası ifşaları yayılamasın diye mi? Tamamı söylenemeyen şeyin ne olduğunu zaman gösterecek. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.